Peki hiç tanımadığın adamlara nasıl güveneceksin dostum? Zombileri görünce korkup kaçmasınlar sonra.
Merak etme Şimşek. Gideceğimiz yerde kaçacak yer olmayacak. Hem ben olmadan kaçabileceklerini düşünmüyorum. Bak geldik, işte şurası. Şuradaki iki adam var ya, işte onlarla görüşeceğiz.
Tamam dostum.
Buyur birader, bir şey mi istediydin?
Geçme namert köprüsünden, ürkütürsün vakvakları. Şu bahçeye çam diktim, git topla kozalakları.
Eferim, eferim, parola doğru. Johnny, yardımcı ol arkadaşa.
Tamam patron. Gel bakalım kırmızı çocuk. Johnny aşağı, Johnny yukarı. Johnny yardımcı ol, Johnny su getir, Johnny çay koy, Johnny, Johnny, Johnny. Kırmızı çocuk sen bekle orada. Ben birazdan geliyorum.
Sana kırmızı çocuk mu dedi o? <laughs>
Evet, kırmızı çocuk dedi. Beni tanımadı. Muhtemelen gözlerinde sorun var dostum. O yüzden kale almıyorum.
Geldiler birader, işte bunlar.
Heh, geldiniz mi? Öncelikle merhaba. Benim adım Örümcek Adam. Sizler kimsiniz?
Adım Joe. Benimki de Jim. Benimki de Adios Rodriguez, Papadopoulos, Nikomalis, Cristiano, Pepele, Kulugulu.
Bu sadece senin adın mı? Yedi sülalenin saydığın gibi geldi bana. Her neyse, size görevden bahsetmişlerdir. Gece yola çıkıyoruz. Gideceğimiz yer zombilerle dolu bir fabrika. Fabrikada bulunan kimyasal atıklar yüzünden orada uzun süre kalanlar zombiye dönüşüyor. Bizim görevimiz de fabrikayı havaya uçurmak. Gece burada buluşacağız. Helikopterle sizi alacağım. Şimdilik bu kadar. Gece görüşürüz. Şimşek, hadi hemen gidelim. Çok sıkıştım vallahi.
Tamam örümcek. Çekilin yoldan. Örümcek adamı tuvalete yetiştireceğim.
Beyler artık gidebiliriz. Haydi atlayın bakalım. Beyler fabrikaya geldik. Birazdan ineceğiz. Dikkatli olun. Zombiler her yerde olabilir. Haydi iniyoruz. Evet, giriş sanırım diğer tarafta. Biraz yürümemiz gerekiyor.
Ben fabrikanın değişik yerlerine patlayıcı yerleştireceğim. Siz de o arada beni koruyacaksınız. Göreviniz bu. Haydi gidelim şimdi. Bakın giriş işte orada. Yalnız zombiler de var. Ayrıca köpekler de var. Dikkatli olun. Haydi gelin yavaş yavaş gidelim. Pek kalabalık değiller gibi. Ama her an her şey olabilir. Burada arabalar da var. Arabaları da yok etmeliyim. Çünkü bu arabaları kullanıp şehre gitmeye kalkışabilirler. Mümkün olduğunca ateş etmemeye çalışın.
Tamam patron.
La bu nasıl tamam? Tamam diyorsun, ateş ediyorsun.
Ellerinde bıçaklar, satırlar, kılıçlar var patron. Ne yapabiliriz?
He öyle mi? Anladım. O zaman kendinizi koruyun beyler. La beni de koruyun, köpek geldi. Evet shit. Wow, köpeğe bak. Siz bunlarla uğraşırken ben patlayıcıyı yerleştirmeye gidiyorum. Dikkatli olun. Joe arkana bak dostum. Namussuz adam. Zombilerin elinde bıçaklar var. Maalesef bir arkadaşımızı kaybettik. Ben de şu şok tabancamı çıkarayım artık. Köpekler bile zombiye dönüşmüş burada. Üzgünüm köpekçik. Hayır of. Ah. Bu silah pek de etkili değil doğrusu. Sadece kısa bir süre etki ediyor. Bir tek sen mi kaldın dostum? Sen bari kendine dikkat et. Şu arabaları havaya uçurmalıyım. Dikkat et, bomba atıyorum. Çekil oradan. Şu tarafta da birkaç araba var. Onları da yok ettikten sonra artık fabrikayı imha etmek için elimi çabuk tutmalıyım. Çünkü bu zombiler devamlı çoğalıyorlar. Başka araç göremiyorum. Yine geliyorlar. Jim, ben gidiyorum dostum. Patlayıcıları artık yerleştirmem gerekiyor.
Tamam patron, ben idare ederim burayı.
Seni kahrolası zombi. Ah! Lanet şey. Beni buna mecbur bıraktın dostum. Böyle birkaç yere daha patlayıcı yerleştirdim mi işim bitiyor. Sonra hemen bu lanet yerden çıkıp gitmeliyim. Jim'in de sesini duyamıyorum artık. Sanırım o da mevta oldu. Toprağı bol olsun. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya koydum mu tamamdır. Artık gitmeliyim. Vurmayın artık sizi lanet zombiler. Gavura vurur gibi vuruyorsunuz. Şu arabaya atlayıp gitmeliyim artık buradan. Bombaları patlatacağım. Uygun bir yer arıyorum. Evet, burada patlatabilirim. İşte bu kadar. Dumanlar yükseliyor. Bir an evvel buradan çıkmalıyım. Umarım artık kimse burada zombiye dönüşmez. Evet, artık zombi bölgesinden çıktım. Daha güvenli bir yere gidiyorum. Bu arada altımdaki araç bir Alfa Romeo. Bu güzel aracı sabah olduğunda test edeceğiz çocuklar. Evet çocuklar, sabahın ilk saatleri, hava epey sisli. İlerisini görmekte zorlanıyorum. Güneş biraz daha yükselince bu sisler kaybolacak. O vakte kadar arabamızı şöyle bir güzel inceleyelim. Alfa Romeo isimli bu aracımızı hız testine sokacağız şimdi çocuklar. Bakalım kaç kilometre hıza çıkabileceğiz.
Arkadaşlar sisler dağıldı ve artık arabamız daha güzel görünüyor. Rengi sarı olduğu için taksiye benziyor. Her neyse haydi artık şu hız testini yapalım bakalım. İşte gidiyoruz. Bakalım hızımız 250'yi bulacak mı? 300'e varacağımızı sanmıyorum bu arabayla. Turboyu aktif hale getirdim. 240, 250, 270, 80, 300'ü geçtik çocuklar. 300'ü geçtik. Aman Allah'ım. Oo, pistten dışarıya uçtum. Denize uçtum, denize. İnanamıyorum. İlk kez bir arabayla çitlerin üzerinden uçup denize fırladım. Daha önce arabanın ön camından denize fırlamıştım ama bu sefer arabayla birlikte uçtum oradan. Arabanın hızına konsantre olmuşken bir anda kendimi denizde buldum çocuklar. Şu an o sahneyi bir kez daha izliyorsunuz. Yüzeye çıkayım. O kadar derin ki burası. Of, ne kadar uçmuşum. Kıyıya çıkacağım şimdi. Çocuklar beni helikopterle evime bırakıyorlar. Kardeş ben burada ineyim. Dur dur sen inme, ben inerim. Merak etme, tamam bir şey olmaz bana. Hoppa. İşte böyle. Yalnız rüzgar var. Oh, sürükledi beni. Evim evim, güzel evim. Oh, nihayet evimdeyim. Şöyle yatıp mis gibi bir uyku çekeyim, dinleneyim. Şimşek McQueen nerede bilmiyorum. Birazdan gelir herhalde artık.